Her güne bir matematik dozu dedik. Soru çözümlerine devam ediyorum. Gün 2. Öncelikle A eşitliği verilmiş ve aşağıda verilen ifadenin A cinsinden karşılığı isteniyor. Pratik olarak bu soru çözümü şu şekilde yapılmalı arkadaşlar. İfadeyi bir cebirsel ifadeye eşitleyelim. Ve hemen görmemiz gerekiyor. Acaba taraf tarafa toplasak mı, çıkarsak mı? Çünkü paydaları eşit olanlar var. Dikkat ettiniz mi? O zaman bir çıkartmayı deneyelim. O anda görmemiz gerekecek arkadaşlar. Mesela 15 bölü 13 var A'da. Alt kısımda x'te 2 bölü 13 var. O zaman buradan bir 13 bölü 13 elde ettim. 8 bölü 3 var A'da. Çıkartmalıyım 2 bölü 3'ü. O zaman ne kaldı buradan? 6 bölü 3. 17 bölü 8 var A'da. Eksi diyorum. 1 bölü 8'i çıkartacağım. Paydaları eşit olanları bu şekilde işleme tutuyorum. 13 bölü 13 1'dir. 6 bölü 3 2'dir. 16 bölü 8 2'dir. Burayı bir toplarsam ne kadar var elimde? 5. Yani A eksi x 5'e eşit oldu. Kimi istiyor benden? X'i istiyor arkadaşım. X'i yalnız bırakacaksın. O zaman A eksi 5 eşittir x. X'in A cinsinden karşılığını bulduk.